İstanbul. Bu dev metropolün silüetinde adını bilmediğimiz milyonlarca ustanın imzası var. Hatırlamak için Müze Atlası'nın Haliç sayfasını çevirin. Orada sizi İstanbul Rahmi Koç Müzesi karşılayacak. Hasköy'deki yirmi yedi bin metrekarelik alana konuşlanan müze, eski bir tersaneyi de içeriyor. Tarihi Hasköy Tersanesi, bin sekiz yüz altmış bir yılında Şirket-i Hayriye tarafından kurulmuş. Ve o tersanede de yine adsız yüzlerce kahramanın izi var. Endüstriyel arkeoloji açısından büyük önem taşıyan tersane, bugün Türkiye'nin ilk ve tek sanayi müzesini ağırlıyor. on dokuzuncu yüzyıla ait dükkan ve atölyelerin gerçeğe uygun olarak canlandırıldığı Yaşayan Geçmiş bölümünde, tersanenin orijinal hızarının da yer aldığı bir marangozhaneyle kayışlar aracılığıyla hareket ettirilen torna tezgahı ve diğer aletlerin bulunduğu tam teşekküllü bir tornahane de var. Müzenin açık alanlarındaki deniz ve martı seslerinin yerini yaşayan atölyelerde makine gürültüleri alıyor. İki katlı bir düzende sergilenen marangozhane ve tornahaneden de gıcırtılar ve tıkırtılar yükseliyor.
Hareket etsin.
Atölye sanki eskisi gibi müşterilerine hizmet vermekte. Tornahanede halen tıkır tıkır işleyen torna tezgahı on dokuzuncu yüzyıl İngiliz yapımı. Yaklaşık dört buçuk metre uzunluğundaki bu tezgah, Pollock and Macnab mühendisleri ve otomobil üreticileri tarafından Manchester'da üretilmiş. Endüstri çarkının küçük dişlilerini çevirmeye devam eden torna tezgahları, sanayi tarihimizin de görünmez kahramanları. Tıpkı onlara ömürlerini adamış ustaları gibi. Müzede bugün artık unutulmuş pek çok mesleği de anımsamak mümkün. Teneke soba ve dirsekçi Hakkı Yürüt dükkanını çoktan kapatmış olsa da tabelası da, hatırası da, zanaati de Rahmi Koç Müzesi'nde yaşıyor.
Takım tezgahlarının annesi olarak kabul edilen torna, sanayi devriminin de gölgede kalmış neferlerinden. Çömlekçi çarkından başlayıp metal ve cam işlerine uzanan tarihi boyunca torna, günümüzde vazgeçilmez olan pek çok araç gerecin de varoluş nedeni olmuş. Şekil ve işlev değiştirse de endüstri dünyasının bu vazgeçilmez yardımcısı bugün de aynı işleyiş prensibiyle çalışıyor. Rahmi Koç Müzesi Marangozhane bölümünde ise ziyaretçileri, Şirket-i Hayriye Tersanesi'nden geriye kalmış orijinal birkaç parçadan biri olan tarihi hızar karşılıyor. İskoçya'nın Glasgow kentindeki bir çelik mühendisliği şirketi tarafından üretilen hızar, yaklaşık yüz elli yıl sonra hala tamamen kullanılır durumda. Atölyede en eski endüstriyel torna çeşidi olan ağaç işleme tornası gibi ahşap ustalarının kullandığı diğer araçlar da sergileniyor. Tornahane ve marangozhane gibi zanaat atölyeleri gündelik hayatımızın dekorunu inşa etmek için bugün de kendi köşelerinde sessiz sedasız çalışmaya devam ediyor.